Tire-Torbalı yolunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Yaralı olay yerine çağrılan ambulansla hastaneye sevk edildi. Kaza bugün saat on yedi sıralarında Tire-Torbalı yolu Mahmutlar Köyü yakınlarında meydana geldi. Emine S isimli sürücü otomobiliyle Tire'den Torbalı yönüne seyir halindeydi. Mahmutlar Köyü yakınlarına geldiği sırada bilinmeyen bir sebeple direksiyon hakimiyetini kaybedince yoldan çıkarak tarlaya uçtu. Kaza sonucu hafif şekilde yaralanan sürücü olay yerine çağrılan ambulansla Tire Devlet Hastanesi acil servisine sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.